Yaşıyorlar şu an, bir daha arayın.
Barışma teklifini reddeden kadınla arkadaşına ateş açtı, sevgilisini yaraladı. Yanındaki kadını öldürdü, son kurşunu kendine sakladı.
İki kadının kafasından sıkıyor.
Çetin Gençay'ın 6 yıllık ilişkisi 3 ay önce bitmişti. İş çıkışı servisten inen eski sevgilisiyle arkadaşı Feriye Gözü Alan'ın yolunu kesti. Barışmak istedi, reddedilince iki kadına da ateş açtı.
Abi bu yaşıyor inşallah.
Olayın tanıkları yardıma koştu. İki kadın kanlar içinde yere yığıldı. Feriye Gözü Ala oracıkta hayatını kaybetti.
Yaşıyorlar şu an, bir daha arayın.
Saldırgan 100 metre ileride kendi yaşamına son verdi.
O zaten vuran o.
Ağır yaralanan eski sevgili ise şimdi hastanede. Sakarya'da da bir kadın erkek şiddetinin kurbanı oldu. 35 yaşındaki Sehle Gündüz, 3 çocuk annesi bekar bir kadındı. Evdeki tartışma sonrası sevgilisi tarafından başından vuruldu, saldırgan kaçtı. Gündüz ölüme 3 gün direnebildi. Hastanede hayatını kaybetti. Saldırgan Hendek'te saklandığı yerde silahıyla yakalanıp tutuklandı.